Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün AutoCAD 2016'da tam kesit almayı öğreneceğiz. Ders 12, 13. derste de bu kesitleri ve tam şeklimizi kağıda nasıl aktarırız onu göreceğiz. Ders 11'de örnek bir şeklin üzerinde anlatmıştım kesit almayı. İyice anlaşılmamış. İstek bir şeklin üstünde gösterdiğim için konuyu biraz acele etmiştim orada. Şimdi daha detaylı bir şekilde önden görünüş, önden kesit alarak kesit almayı öğrenelim. Zaten yandan ve üstten de mantık aynı. Sadece birinci işlem değişiyor. Onlara da değiniriz. Kabaca böyle basit bir simetri şeklimiz var. Bunun zaten simetri olduğu için önden, yandan ve üstten kesidi aynı olacaktır. O yüzden burada önemli olan şekil değil, kesidin mantığını anlamak. Hemen başlayalım. Önden kesit alalım. Önden kesit almak için şurada section plane'de biraz durursanız tıklamadan kesit almanın mantığını iki şeklin üstünde anlatıyor. Bir tane kesit paneli indirmemiz gerekiyor kesit almak için. Paneli indirme işleminde 1 ve 2 noktalarıyla gösteriyor burada bize. Biz de aynı işlemleri yapalım. Şöyle üst görünüşe gelelim. Burada kesit panelimizi daha rahat çizebilmek için şöyle kendimize bir referans çizgisi alalım. Ve daha sonra section plane'e gelerek şuradan tıklayıp panelimizi indirelim. Ben referansı neden aldım? Bazen zor oluyor, yanlış oluyor, üstten alıyor paneli diye. Referans bir çizgi alarak şeklin dışından paneli çizmeye başladım. Daha sonra ilk işlem bu. Yandan ve üstten kesit alırken sadece bu işlem değişecek. Yandan almak isterseniz yine üste gelip bu sefer şöyle y ekseninde indireceğiz paneli. Üstten almak isteyince de şöyle ön görünüşe gelip x ekseninde paneli çizmemiz yeterli olacaktır. Bundan sonraki işlemler hepsinde aynı. O yüzden videoyu uzatmamak adına sadece ön kesitten, ön görünüşten kesit alıp diğerlerini de kendiniz örnekler üzerinde tamamlarsınız. Şuradan section'a gelip Generate Section diyoruz. Ve burada bize panelimizi seçmemizi istiyor. Seçtikten sonra da oluşacak kesit 2 boyutlu mu 3 boyutlu mu olsun diyor. Biz 2 boyutlu olmasını istiyoruz ve Create'e tıklıyoruz. Daha sonra mouse'umuzu kesitin çıkması istediğimiz yere getiriyoruz. Bir kere tıkladıktan sonra hiç mouse'u hareket ettirmeden 3 kere Enter'a basıyoruz. 3 kere Enter'a tıklamadan önce mouse'u hiç hareket ettirmememizin sebebi şeklimizin Ölçüsünün aynı kalması ve yönünün aynı kalmasını istediğimizden dolayı hareket ettirmiyoruz mouse'umuzu. Eğer hareket ettirirsek şeklin ölçüsü ve yönleri değişecektir. Onu da yine kendi istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Kesit aldık. Bizim kesit almadaki mantığımız panelimizin değdiği yerlerin kesitli olması, değmediği yerler, destekler ve takozların taralı olmamasıdır. Burada da gördüğünüz gibi panelin değdiği yerler taralı, değmediği yerler taralı değil. Evet arkadaşlar, 12. derste bu kadardı kesit alma işlemi. Bugünlük bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.